Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursa Balık ve Akvaryum Dünyası'ndan Emre abimize selam olsun. Onun aracılığıyla birkaç eşyamızı temin ettik. Sağ olsun çok fazla da yardımcı oldu bize. Ayrıca arkadaşlar Instagram adresimde Ömer Nemutlu resmi adresinde 5 tane takipçime birer takım olmak üzere değerleri orta segmentte, yani bir tanesinin fiyatı ortalama 100 liranın üstünde olan balıklardan 5 kişiye birer çift hediye edeceğiz. Şimdi Serdar da eski balık üreticisi. O da bir kendini tanıt Serdar. Çekimleri bazen yapıyordu pazarda o da, onu da bir tanıyayım.
İsmim Serdar Yeni. Ömer'le yıllardır arkadaşız. Bir dönem balık üretimi yaptım. Daha sonra tabii artan fiyatlardan dolayı bırakmak zorunda kaldık. Şu anda işte hobi amaçlı besliyoruz.
Şimdi benim akvaryumun kurumunu birlikte yaptık. Sağ olsun yardımı dokunuyor. Hadi Serdar, ben izleyeceğim.
Başlayalım. Tavan malzemesini sermeye başlayalım istersen.
Bu taşların içinde neler var? Abicim yaklaş birazcık.
Lav kırığı ve çakıl var.
Şöyle biraz kaysan yan tarafa. Heh, gel bu taraftan. Ne var bunun içinde?
Lav kırığı ve çakıl var.
Kanka lav kırığını özellikle almıştık. Bunun işe yaramasının sebebi neydi yani? Neydi işe yarıyordu?
Filtrede suyu temiz tutmaya, berrak tutmaya, filtre malzemesi görevi görmeye yarıyor. Genelde de zaten dış filtre gibi malzemelerde lav kırığı kullanırlar.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buradan Emre abiye selam olsun da. Emre abi bu biraz az geldi.
Yok, yeterli.
Sen buna tam gelir dedin ama. Bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi sen üstüne koyacağımız kumu hesaplamıyorsun.
Aynen. Üstüne koyacağımız kumu hesaplarsak eğer tam gelir. Azıcık böyle yana doğru yap. Biz de görelim, izleyelim.
Yani
Ben değil, kamera izleyecek.
yapabiliyorsan.
<laughs> Bu alt tabanı için doğru mu?
Evet.
Yani büyük taşlarda.
Pislikleri aşağıya alabilmesi için, daha temiz tutması için.
Bir de koyu renkte tercih etmemizin sebebi de pisliği çok göz önünde bulundurmasın, göstermesin.
Temizlik. Aynen.
Bu neydi Serdar?
Mavi kum o renkli. Onun pek bir özelliği yok. Sadece gösteriş için.
Ve ince kum, yani bunun üzerinde işte pisliği kapatmasına daha çok yardımcı olacak.
Aynen. Evet.
Al bakalım bro.
Şimdi üstünü dökmen lazım bu kumu.
Benim mi dökmem lazım?
Evet.
Yavaş mı dökeyim?
Yavaş yavaş dök. Bekle, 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 bekle. Şimdi getir mesela. İndir aç. Ver, bırak bana, bırak.
Elimi keseceğim. Sakin. Onu böyle bir daire de çizebilirsin. Sana kalmış. Suyu dökme tarzına bağlı tabii. Onu bozulacak sonradan da. Bakalım, mavi rengi özellikle istedim arkadaşlar. Mavi rengi özellikle istedim. Dur ben bir misafiri de alayım videoya. Geliyor.
Serdar.
Efendim.
Kardeşim bunların hepsi para. Sıyır bunları.
Para. Dur şimdi.
Şuraya bak. Sıyır şunu. Şimdi şey yapacağım mı kanka?
Efendim?
Alt üst yapacağım mı bunları yoksa suyu döktüğümüzde?
Alt üst yapmayacağım. Karıştırmayacağım. Çünkü yüzeydeki mavi yüzeyi kaybetmek istemiyorum.
Tamam, güzel duruyor.
Tamam.
Sanki aralardan böyle pide mıncıklar gibi birazcık mıncıklasak siyahlar yukarı mı çıksa?
Olmaz.
Şu pahalıya aldığımız taşlar görünse. <laughs> Sıyır. Hadi. Bu önemli. Şimdi.
Tamam. Al Ömer bunu. Yeter.
Kanka bak ya.
Şimdi suyu doldurmak için biraz bekletelim istersen. Çünkü uzun duruyor.
Cebinden çıkmadı ya. Cebinden çıksa sıyırırdı onu diliyle.
Uzun süreceği için su istiyorsan o arada bir durdurup dökelim.
Tamam, bir durduralım, suyu getirelim. Arkadaşlar siz hızlandırılmış bir şekilde bu suyun dolumunu falan gördünüz. Hatta onunla alakalı da şunu bir gösterelim Serdar. Serdar güzel bir taktik yapmıştı. O bayağı bu konuda hamballık yaptığı için kendi şeylerini. Arkadaşlar bunu tam ortasına koyuyor. Bir maşrapa yardımıyla suyu doldura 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 yavaş yavaş doldurunca hem su bulanmıyor hem kumları, yani dekoru da dağıtmamış oluyor.
Hem kumları dağıtmamış oluyor. Gel istersen
Dekor dağıldıkça da şey yapıyor bu arada.
şunu gösterelim.
Bulanıklık yapıyor.
Emre abinin de söylediği gibi bir önceki videoda suların, yani balıkları dışarıdan getirdiğimiz balıkları bu şekilde poşetlerine salalım ki su ısıları birbirlerini dengelesin.
Ki biz direkt burada da salmadık. Bu daha önce de bizim dinlendirmeye bıraktığımız şeydeydi.
Evet. Hı hı.
Suya salınıktı.
Poşette de değilse akvaryumdan aldığımız suyu kovaya, yani şuna yaptığımız gibi bu arkadaşa
Bu arkadaşı da bir gösterelim mi? Gel bakalım, bu arkadaşı bir göster mi? Gel.
hem bakteri kültürüne alışsın diye
Gel. Bu arkadaşı bir göster. Hop.
bakteri kültürü.
Arkadaşlar bu arkadaşa isim önerisi bekliyorum. Size bol bol bu akvaryumla yenilikler yapacağız. Buna bir arkadaş arayacağız. Bakalım bulabileceğiz mi? Bir de eş bulursak çok güzel videolar gelecek akvaryumla da alakalı. Bu arkadaşımıza sizden isim önerisi bekliyorum.
Şöyle taşlarımızı koyalım. Çok şey koymuyoruz ki içine süs. Balıklar büyük olacağı için kendilerine zarar vermemeleri.
Kanka birazcık daha istersen geriye. Duvara doğru. Çünkü şey, o bu büyük.
Yok, çok yaklaştırmayalım ki geçebilsinler.
Şu büyük o yüzden.
Ver bakalım.
Yani biz dekor olarak sadece bu taşları kullanmayı tercih ettik. 3-5 annemin hatırası var benim ilk çocukluğumdaki şeyin akvaryumun içinden kalanlar.
Hı hı. Ufak bir bulanıklık var yine. Filtreyi kurduktan sonra şöyle filtremiz var.
Tamam, o güzel oldu.
Tepe filtremiz. Bunun içine malzemeleri koyacağız.
O düşsün, düştüğü yerde de kalsın.
Hı hı.
Kendi kendi yerini bulsun. Evet. Şimdi kanka bu ne? Bu ne işe yarıyor Serdar?
Bu tepe filtre. İçerideki suyu alıp yukarı basıp buradan filtre edip buradan giren suyu buradan da aşağı döker.
Tepe filtre. Ve ben görüntünün bozulmamasını istediğim için Serdar bunu ayarladı. Sağ olsun kendisi ayarladı bunu.
Hı hı.
Görüntünün hiçbir şekilde bozulmamasını istiyorum. Ama Serdar buradan bozacak mı kanka görüntüyü?
Efendim. O su aktığında hiçbir şey olmaz.
Su gelirken.
Daha güzel bir şey yapar.
Tamam dur. Tamam. Bunun içine bir de oksijen taşı mıydı?
Şöyle yapalım.
Neydi o?
O hava motoruyla
Yok yok şey bu.
hava motoru yapacağız ve hava taşı koyacağız içine.
Hava taşı koyacağız. Bu hani gördüğünüz balıkçılarda, showroomlarda böyle baloncuklar çıkıyor ya içinden bol bol. Onu sağlayan bir hava taşı ayarladı Serdar. Onu yapacağız.
Hı hı. Hortumu daha sonrasında istediğin gibi.
Şimdi hani görüntü bozulmasın diye de yine aynı şekilde hortumu arkadan yok edip bir dakika arkaya bunu bantla sabitleyeceğiz artık şöyle bir şekilde.
Evet. Hı hı. Tak fişini, çalışmaya başlasın.
Aynen. Bu direkt çalışmaya başlasın şimdilik. Ve bunun şeyden daha fazla değil mi etkisi? Normal
İç filtreden daha iyi. Tabii dış motor kadar bir şey yok ama burada da dış motora gerek yok.
gerek yok. O kadar bir şey değil, değil mi?
Hı hı. Yani şu an Fuel BX X5 en az 7 milyar.
Ufak bir bandımız vardı. Serdar oradan bana bir ufak koparsana. Şunu tutturayım ben buraya şimdi.
Onu daha sonra da yaparsın.
Ya Allah'a emanet tutturayım. Bir tık yap.
Yapıştır.
<laughs> Ulan ya.
Hadi.
Verdiği banda bak. Şunu şuradan.
Hı hı. Tabii bu suyun bulanıklığı belli bir süre sonra gidecek.
Ne kadar sürecek bu suyun bulanıklığının gitmesi?
Ya 1,5-2 saatten fazla sürer.
Hı hı.
Çünkü ne kadar temiz su kullanırsan kullan, kumu ne kadar yıkarsan yıka yine de bir bulanıklık yapacak.
Tamam. Şimdi balıklarımızı ne zaman açacağız?
Şimdi ufak bir açacağız. Bunu koyacağız içeri. Bunları da birazcık alıştırmamız gerek bakteri kültürüne.
Tamam. Bunu şimdi... Peki bunun içindeki suyu da boşaltalım değil mi?
Evet, boşaltalım ama ilk önce ben bir kepçeyi alıp geleyim.
Tamam. Al gel, biz bekliyoruz seni. Gel böyle bir yakından gösterelim burayı. İçini bir yakından göster.
Şu şekilde daha güzel görünecek. Evet. Getir bakalım.
Ömerciğim, kepçemiz yırtılmış.
Gel gel. Ne?
Kepçemiz yırtılmış.
Kepçemiz yırtılmış. Sen de bana kepçe alma demiştin.
Evet, o yüzden. Evet, o değil. Şimdi ufak bir heyecan yaşayacağız.
Kanka bu sığar bence.
Sığar mı?
Oo yok yok yok.
Ufak bir heyecan yaşayacağız.
Arkadaşlar bu kankamıza isim bekliyoruz. Bu kankamıza isim önerilerini bekliyoruz. Hop.
Şimdi şu bakteri kültürünü de hiç bozmayalım.
Evet.
Yeni akvaryumda bakteri kültürü o kadar önemli ki gerek yok.
Yavaş bir dakika. Elimi koyayım mı? Şimdi arkadaşlar bu kendi ırkıyla alakalıydı değil mi bu rolü falan?
Ya astronotun belli başlı özellikleri var. Çok sert bir hayvan, etçildir. Yani kendinin
Yani elini uzattığında ısırıyor. Ben onu gördüm.
yani ağzına girecek her şeyi yer.
Ama tabii biz canlı yemle de besleyeceğiz. Emre abiyle bir iletişim kuracağız.
Canlı yemle. Un kurduyla.
Neydi o?
Canlı yem dediğin bir an canlı balık verenler gibi şey zannettim seni de.
Heh, un kurdu. <laughs> Canlı yem. Heh, yok. <laughs> Un kurdu. Un kurduyla da besleyeceğiz bunu. Emre abimiz üretiyor ondan da.
Evet.
Onunla alakalı bir video da bekliyoruz.
Şöyle yapalım. Şunları da
Bu kankamız birazcık bizi kandıracak. Biraz yan yatacak. Biraz afallayacak.
yani bayılmış numarası yapar.
Yavaş yavaş. Çevireyim, makas vereyim mi Serdar?
Yok yok, gerek yok.
Ölü numarası yapacak. Taklit yapacak. Ondan sonra artık atlayıp zıplamalara başlayacak. Astrolot'la birlikte yaşayacak balıklar. Bunlar bizim aldıklarımız.
Amerikan türleri.
Aldıklarımız nelerdi?
Amerikan türleri. Kafalı Yunus var.
Kafalı Yunus. İki takım kafalı Yunus var.
Evet.
İki dişi, iki erkek.
İki takımda, bir takımda bir dişi bir erkekte papağanımız var.
Bir dişi bir erkek de papağanımız varmış.
Evet. Şu an istiyorsan biraz bekleyelim, şu bakteri kültürüne alışsınlar.
Daha yavaş yavaş ben de öğreneceğim arkadaşlar ırklarını. Hatta aranızda belki balık besleyenler vardır. Balıktan iyi anlayanlar vardır. Onları da yorumlarda bu astronot muydu?
Astronot.
Astronot.
Evet.
Astronotun işte bu aynı.
Kafalı Ankara Yunusu. Beyazları olur, mavileri olur.
Papağanların yanına.
Evet.
Bunların yanına ne yakışır? Ne alabilirim? Ya tabii akvaryum boyutumuz şu an için kısıtlı.
Mesela şöyle bir şey de var. Şu da var. Papağanlara iğneyle dövme yapıyorlar.
Bak bak.
İğneyle boya enjekte ediyorlar.
Allah Allah.
Evet. Yani o balıkları almazsak bir şey olmaz.
Kanka ısırttırma da kendini.
İstiyorsanız biraz bekleyelim.
Tamam. Ondan sonra balıkları saldığımızda gösteririz.
Şey yapalım. Aynen. Aynen.
Bir ufak durdur.
Birazcık durduralım. Şimdi
Arkadaşlar aradan bir 15-17 dakika geçti. Su bakteri kültürüne Serdar'ın terimleriyle alıştı. Şimdi gel yaklaştır bu balıklarımızı da.
su ısısına, bakteri kültürüne.
Bunların cinsi neydi?
Papağan.
Papağan.
Evet.
Bunlar papağanlarımız.
Hı hı.
Yavaş yavaş desenlerini, kuyruk desenlerini yapmaya başladılar bunlar da.
Evet. Hı hı. Şimdi daha renkleri daha güzel olacak tabi.
Tabii. Bunlar bu kankamızla anlaşabilen cinsten.
Şimdi tek tek salalım istersen. Daha büyüyecek. Onun kadar 10 boyuna gelecekler.
Tabii onun boyuna kadar geliyor bunlar da. Daha küçükler.
Bu da diğeri.
Haydi bakalım.
Şu an tabi biraz yeni oldukları için saklanacaklar.
Tabii. Bir de arkadaşlar sadece bunu tospik dedi de annem. Ben de tospik dedim de. Sadece bu arkadaşa da değil.
Bunlara istersen.
Gel gel bunları bir yaklaştır. Flaşı açarak göster. Bunların renkleri efsane. Sadece bu tospik arkadaşımıza değil, hepsine isim koyabilirsiniz. Yorumlarda yazın. Hepsini okuyacağım tek tek. En çok gördüğümü, en çok beğeni alanı artık isim olarak koyacağız.
Hı hı.
Takla attırdım. İçinde hala. Senin içinde.
Hayır. Sağ ol.
Kandırdım.
Tabii bunlar şimdi suyun şeyi oturacak.
Evet. Bak birazcık yaklaş. Gel buradan flaşı aç. Arkaya falan pustular. Onları bir gösterelim. Serdar bir flaşını versene bana. Flaşı kapatsan. Ben şimdi göstereceğim. Bunun tepe lambası falan gelecek. Bu şekilde. Daha bu gördüğünüz bulanıklık da değişecek. Emre abimize
Daha sonrasında bir en son halini zaten koyar Ömer.
aynen. Emre abimize de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Emre abimiz bu konuda bize yardımcı oldu. Yeri geldi sponsorumuz da oldu. Buradan desteklerinden teşekkür ederim. Ona da ufak bir YouTube kanalı düşüneceğiz yakında. Zaten düşündüğümüzde şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Evet Serdar, senin de eline koluna sağlık kardeşim.
Ne demek her zaman.
Buradan tekrar Emre abimize selam yolluyorum.
Hı hı.
Videoyu izliyor biliyorum, altına da yorum yapacaktır. Bu gibi deniz ürünleri, kedi üretimiyle alakalı, pet shop ürünleriyle alakalı bütün şeylerde ona iletişim kurabilirsiniz. Bu da bayağı oyuncu bu arada. Ben bunu kendi yerinde, alışkın olduğu yerinde gördüm.
Biraz alıştıktan sonra oyununu oynar.
Bir ısırdı ama böyle oynuyor. Yem saatini bilen bir ırkmış bu da.
Hı hı. Kendi bilir.
Bakalım zaman zaman artık bunlara isim koyacağız.
Sahibini tanır.
Bunların yanına arkadaş ekleyeceğiz. İnşallah devamını da paylaşacağız sizlerle. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.